Uh ey!
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
Kovmayacağım ulan seni it oğlu. Yatır bunu falakaya!
Oyun kaç kaç?
Ulan şapkamın üstüne oturdum, eşek oğlu eşek!
Bir yere mi gidecektin ha?
Ulan seni!
Kovi misin ha?
Koymuyorum ulan it oğlu it! Oy! Ulan! Ulan dur! Ne yapıyorsun lan? Delendin hayvan ulan hayvan!
Bu suyun esansı eksik ağam. İtibarına gölge düşüyor.
Ulan pıştı ulan seni!
Kovdun mu ağam?
Koymuyorum ulan koymuyorum! Dur seni koymuyorum! Ulan ne yazıyorsun oraya hırbo?
Faşo ağa.
Paşa ne demek la?
Şey... Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Ulan seni!
Sağ ol ağam.
Koymuyorum ulan it oğlu it!